Şu hale bak ya. Yıllardır hasretle beklediğim torunum doğdu ama ben daha yüzünü bile görmedim. Ah Hançer, ah! Senin şu inadın yüzünden torunuma hasret kaldım ben.
Hançer'in derdi belli. Eve dönmek için yol yapıyor. E senin yumuşak karnının çocuk olduğunu da biliyor. Çok da güzel kullanıyor bunu. Emin ol.
Bu torun ailemiz için çok önemli. Develioğlu'nun veliahtı. Hepimizin gururundan daha kıymetli.
Bu benim tek varisim. Soyumuzu yürütecek tek torunum. Öyle anasının kaprisi yüzünden ben torunumdan falan vazgeçmem. Aç şu telefonu ya. Açsana. Alo Hançer.
Aa, şey ben Hasret.
Gelinim seni sekreter tuttu herhalde. Ne zaman arasam sen bakıyorsun. Neyse. Torunum iyi mi? Hastaneye kaldırılmış.
Merak etmeyin. Hançer de o da iyi.
Ah, çok şükür sağlıklı kucağına aldı yani.
Aldı aldı.
Ey hançeri ver de bir konuşayım ben.
Biz birlikte değiliz. O hastanede. Telefonu bende kalmış. Ama abisi yanında, ondan ulaşabilirsiniz.
Şu hale bak ya. Ne idüğü belirsiz bir kadından torunumun durumunu öğreniyorum. Ah Hançer ah. Sen bana zorla eski mukadder ol diyorsun. Metin haklı. Buna iyi bir ders vermem lazım benim.
Ay. Ay.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk Emirciğim. Ha bu Gülsüm'le Matruşka nerelerde?
Onlar yorulmuş. Erkenden uyudular.
Ha iyi. Aman aman zıbarsınlar.
Ee, hançer halamla bebek nasıl?
Çok iyiler, çok iyiler. Ay maşallah. İkisi de çok iyi. Hele bebeği bir görsen Emir. Şirinlik muskası mübarek. Çok tatlı.
Ya keşke ben de seninle gelseydim. Hem bebeği görürdüm.
Ha. Annen seni düşündü Emir Bey. Ya fotoğraflarını çektim sana göstermek için. Bak dur göstereceğim hemen sana. Emir vallahi billahi bayılacaksın sen buna ya. Bak bak şunun tatlılığına bak maşallah sana. Bak bak.
Ya ne kadar tatlı. Şimdi bu benim kardeşim mi?
E tabii Emir. Biz sonuçta bir aileyiz değil mi? Kan kardeşin olmasa bile can kardeşin. İleride ona abilik yapacaksın sen. Bak bak. Ay çok tatlı değil mi?
Nasıl?
Ay maşallah maşallah.
Aa, Hançer Hanım'ın bebeği mi o?
Evet.
Ay, versene şunu ben de bakayım. Ay, ay maşallah nasıl da güzel.
Ay kimi giyene? Hem öyle iç geçire geçire bakma. Nazar değdireceksin.
Aman be, tamam.
Hadi git sen. Yat hadi. Geç oldu. Ay. Ay şuna bak.
Kız Derya.
Ee.
Mukadder Hanım bu resimleri görse delirir vallahi ha.
Onun için çektim ya zaten. E tabii nasıl bir cevher kaçırdığını görsün diye.
Göstereceksin mi yani?
Kızım ben bu fotoğrafları telefonun arka planı olsun diye çekmedim ki. Tabii göstereceğim. Böyle gözleri açılacak.
Ya seni de buraya kadar yordum ama Hançer kızım. Bunu sana vermezsem içim rahat etmezdi.
Bu olamaz. Bu benim en sevdiğim bileklik. Yani ben çok severim, bayılırım bu tarz bilekliklere.
Niye aldın bu fotoğrafı?
Ben, ben açıklayabilirim.
Açıkla o zaman. Bebeğimin fotoğrafını niye çaldın? Kimsin sen? Neyin peşindesin?
Ah kızım. Bak şimdi sen de anne oldun. Kim bilir yüreğin evladın için nasıl çarpıyor. İşte benim de yüreğim evlatlarım için öyle çarpıyor. Beni en iyi sen anlarsın. Ama karşına çıkıp ben senin annenim diyemiyorum. Çünkü abine söz verdim. Ve son nefesime kadar da benim kim olduğumu bilmeyeceksin. Oh.
Veren, ne oluyor? Beni neden getirdiler?
İyi bir avukatsanız bu kaydın delil olarak geçerli olmadığını da biliyorsunuzdur.
Tabii ki. Tabii ki biliyorum Sayın Savcım. Yalnız bildiğim başka bir şey daha var. O da sizin gibi vicdanlı, adalet duygusu yüksek bir savcı bu duydukları karşısında kayıtsız kalamaz. Ve Fırat'ı ifadeye çağırır. Masum olduğun anlaşıldı. Özgürsün artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.